Vizeler başlıyor. Ders çalışmaya okula gideceğim. Hazırlanıyorum. Şimdi geldim. Kuzeyde study'ye baktım ama hiç yer yok. O yüzden kütüphaneye geçiyorum. Kütüphanede de bir tane bile yer yok. Kalabalıktan öleceğiz. Periodicals'a iniyorum artık, Magma'da yer bulabilirim belki. Buldum. Buraya oturmak yasakmış. Kalktım. Yine yer yok. Belki biri kalkar yerine çökerim diye duvardaki posterleri okuyorum. Kimse kalkmadı. Arkadaşlarım çatı kafeye gel orada çalış dediler. Çatıya gidiyorum. Hemen çöktüm, dersi açtım. Çatal bıçak seslerinden çalışamıyorum. Yan masada doğum günü var, çok gürültülü. New Hall'da boş bir sınıf aradım. Bulamadım. Bari bankta oturup okuma yapayım. Banklar da dolu. Eğitim fakültesine yer aramaya gidiyorum. Bina tuvalet kokuyormuş. Geri çıktım. Kuzey Park'ta masalar boştur. Oraya yürüyorum. Masa boş. Kendimi masaya fırlattım. Masa kırıkmış. Yere düştüm. Zaten masa da bu yüzden boşmuş. Kantinde çalışacağım. Kantinde de yer yok. Gelmişken çay ve gofret alayım bari. Kuzey kampüsten verim alamadım. Güney'e gidiyorum. Güney'e geldim, study'ye koştum. Yer yok. Çarşıya bakmaya bile gerek yok ama baktım yine yer yok. Sesli study'ye geçiyorum. Orada yer olmak zorunda artık. Yokmuş. Neyse. Bir dolu manzara bankı var. Manzara da full.